Kim o? Herkese yeni bir günden merhaba. Dışarıda hava çok kötü. Demirler bile yerinden oynuyor diyebilirim. Hiç abartısız bir şekilde. Antalya'da çok şiddetli bir rüzgar var. O yüzden böyle eve kapandık, hiç dışarı çıkmadık. Normalde hani Ata artık arabasına binebiliyor ya. Ayağının altına yumuşak bir yastık koyarız. Biraz parkta gezdiririz diye düşünmüştük. Ama Ata bugün biraz daha kötü. Çünkü aşırı derecede bir sekresyon artışı var. Sebebi de belli. Sürekli yattığı için öksüremiyor, hareket edemiyor ve enfeksiyona açık bir durumda şu anda. Çok dikkat ediyorum. Hastaneye götürmemek için çok direniyoruz. Ateşi yok çok şükür. Ateşi olsaydı daha da çok korkacaktım. Ama şu anda çok iyi bir şekilde bakımını yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Tarık markete gitti. Bazı eksiklerimiz vardı. Onları aldı. Şöyle bir tane yumurta almış. Ve Çağla. Canım kaç günden beri Çağla çekiyordu. Bu arada mevsimi ya. Tarık almış gelmiş hemen. İçeride kitap okuyordum. Ata sürekli tıkandığı için kitap okumaktan da keyif alamadım. Tarık hoş geldi.
Merhaba.
Merhaba aşkım. Öyle yani, bir de süt almış. Süt içeriz diye. Laktozsuz süt seviyorum ben normalde. Ama yani bu sütü de içiyorum. Sıkıntı olmuyor. Fazla süt de tüketmemeye özen gösteriyorum. Çünkü ben de reflü olduğu için midem rahatsız oluyor, şişiyor, şişkinlik oluşturuyor. Çağla yer misin?
Yok canım. Neyse.
Aldım Çağla'mı ve gidiyorum içeriye doğru. Hey Tombik Reis. Hasta olmamalıyız Atoş'cum. Ama ne güzel kokuyormuş ya bu. Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor aşkım benim. Şu ağzını görüyor musunuz? O kadar silmeme rağmen hafif bir şey oldu. Böyle kızarıklık oldu. Oraya krem sürdüm. Dün de banyo yaptı ya, mis gibi kokuyor. Mis mis mis. Mis Atoş, mis Atoş. Güzel kirpikli Atoş.
Evet, şimdi biz Tarık'la birlikte mutfağa geldik. Bir şeyler yapacağız. Yeni bir yemek <laughs> yapmayacağız bugün. Çok yorulduk çünkü. Benim üzerimde de inanılmaz bir ağırlık var. Bayağı bir yorgunum. Dün gece hiç uyumadık neredeyse. Ata birazcık tıkalıydı. Şimdi onu makineye bağladık. Bütün cihazlarını içeriye getirdik. O içeride uyuyor. Keyfi de şu anda yerinde. Biz de akşama yemek hazırlığı yapıyoruz. Tekirdağ köftesi var geçen günden kalan şöyle. Bunu yapacağız. Bir de şöyle bir yemeğimiz vardı daha öncesinden. Şu. Bir de yanına pilav vardı. Bu şekilde bir yemek yapacağız. Isıtacağız yani yemekleri. Evet, şimdi mutfağa geldim. Kayınvalidemin bu yaptığı paça çorbasından Ata'ya birazcık ısıtacağım. Şu şekilde. Günde ortalama 80 cc kadar alıyor Ata. 40 cc sabah, 40 cc akşam. Bu artık 2 gün duruyor. Bunu buzluğa alacağız artık. Atanın mama kutularına koyup. Bu bugün onun son günüydü yani. Bu şekilde ılıtıyorum. Birazcık bekleyince oluyor zaten. Şu içerisindeki jel kırıklara çok iyi geliyormuş. Onu sürekli içirmeye çalışıyoruz ama şöyle bir durum var. Ata çok fazla kusuyor, çıkartıyor. O yüzden bu kadar az içiyor. Neden bu kadar az içiyor diye sorarsanız. Burada da ilaçlarını yaptım. Hepsini hazırladım ve bir köşeye koyuyorum. Bunu da gece artık halledeceğim. Mama kutularına koyup buzluğa yerleştireceğim.
Çektim, az kaldı. Bak bunu ben hazırlayıverdim.
Hop yapacağız.
Bir de dalıverdim boncuk.
Aa, uyanma uyanma.
Hayırdır ya? Apar topar bana özel kötü bir şey mi oldu? Karargâhtan çıkmamam gerekiyordu ama görüşe fırladım geldim.
Atoş'u bugün makineye bağlı bir şekilde uyuyacak. Çünkü şu aralar birazcık tıkalı. Burada maması var. Şurada zeytinyağlı bir suyu var. Şu anda çok fazla hareket edemediği için suların içine birazcık zeytinyağı koyuyorum ve ilaç saati geldi. Tombiyim. İyi misin? Daha iyisin değil mi? Maşallah maşallah Atoş'u çorbasını da içti. Mamasını da yedi. Şimdi tekrar mamasını da yiyecek. Oh mis. Mis, karnımız doydu bugün. Allah'a şükürler olsun. Oh mis kokulu oldu. Tombik tospik ata.
Evet, Atoş'cum şimdi rahatça uyuyacak. Bu arada hemen suyunu vermiyorum. Suyu nerede? Evet, suyu burada. Bunu gece vereceğim. O yüzden başucuna koyuyorum. Her şeyini hazırladım. Yüzüne de güzelce bir krem sürdüm. Yumuşak yumuşak olsun diye. Mis gibi de koktu bir tane. O zaman yarın görüşürüz. Bay bay. Günaydın. Zorlu bir gecenin ardından ikinci günden herkese merhabalar. Ata ancak şimdi uyuyabildi. Saat 11. Şu anda keyfi yerinde ve uyuyor. Benden de herkese kucak dolusu sevgiler. Ben de bugün mutfaktayım. Erkenden yemeklerimi yapayım dedim. Biz kahvaltımızı yaptık. Şöyle çorbamı yaptım. Şu ışığı da yakayım. Evet. Burada şehriye çorbam var. Tel şehriyesinden çorba yaptım. Burada da şöyle bezelyem, havucum, garnitürüm var. Bugün zeytinyağlı enginar yapacağım. Uzun zamandır yemiyorduk. Hatta belki 2 sene falan oldu herhalde. Aynen yemiyorduk. Canımız çekti ve enginar yapmak istedim. Evet, şimdi hızlandırmalı bir şekilde enginarımızı yapalım. Evet, enginarımız hazır. Ama bildiğiniz enginarlar gibi olmadı. Çünkü benim enginarım birazcık az geldi. İçinin harcını da dökmek istemedim. Çok fazla kaldı çünkü. Kalan kalsın. Sonra onu da yeriz diye düşündüm. Bunu şu şekilde sosuyla pişirmeye bırakıyoruz. Evet, birazcık kısalım altını. Kısık ateşte böyle pişecek. Çorbam da hazır zaten. Yemek işi tamamdır. Evet, şimdi Atay'la ilgilenmeye gidiyorum. Atay'a bugün buhar takacağım arkadaşlar. Artık buhara geçeceğiz yavaş yavaş. Çünkü bence eve hala alışamadı. O ortamın sıcaklığı değiştiği için de hava değişikliğinden dolayı etkilendi diye düşünüyorum. Şimdi o evden bu eve geçti. İster istemez değişim olacaktır. O yüzden buhar tedavisi yapacağım, gözlemleyeceğim. Eğer ateş olursa hastaneye gitmek durumunda kalacağız maalesef ki.
Evet, Atoş'umun cihazını çıkardım buraya. Ve hemen hazırlamasını yapacağım. Birazcık SF çekeceğim. Bunun kabını da bugün daha yeni değiştirdim. Bunları ben açmıştım zaten. Önce hafif olanla başlıyorum. Bu biraz daha ağır. Ventolin ve Cortair alıyor ata. Bunun hepsini vermiyorum ama. Kaç milim? 1 milim, 1,5 milim kadar alıyor ata. Ve şöyle bir cc, 1,5 cc kadar da SF döktüm içine. Ne oldu Atoş'um sana? Hı? Ne oldu anneciğim? Evet, bunu da geçiriyorum. Perdeler böyle oldu. Daha tüllerim gelmedi. Burunun altı birazcık kısa geldi iki tarafında. Zaten ben boyunu ölçmeden sipariş vermiştim. Hep standarttı. Hani alta açma payı koymuşlar birazcık. İstersen belki alttan birazcık açabilirim diye düşünüyorum. Bakın burada bir açma payı var zaten. Bayağı da bir geniş. Bir tık daha yani şuraya kadar açılırsa bence en azından hani şu çizginin üstüne daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama ben beğendim. Güzel oldu bence. Bir de duvar <laughs> pembe tonlarda olduğu için ancak böyle bir renk kurtarırdı bizi. Neden her şeyi krem krem aldın diye soracak olursanız, yani pembenin üzerine çok fazla bir şey getirmek zor oluyor. Ben olsam burayı nasıl yapardım? Muhtemelen sene eğer boyatırsak bu odayı, yani burayı komple yeşil boyatabilirim. Yeşilin üstüne bu renk ve buralar krem. Böyle bir şey yapabilirim. <laughs> Kafama eserse, ama yine bu halde de bence güzel oldu. Şöyle krem krem tonlar, pembe falan böyle. Buraya da dediğim gibi bir tane daha makrome gelecek. Bilmiyorum, daha evin dekorasyonunu yapmadım. Şu an sadece yerleşmesini yapıyorum. Yavaş yavaş toparlamaya çalışıyorum kendimi çok fazla yormadan. Şurada bir açıklık var, onu düzeltmek gerekiyor. Onu Tarık gelince düzelt. O böyle şeyler benim gözüme takılır bu arada. Tül de geldikten sonra burası gayet güzel olacak. Tam böyle yatak odası havasını verecek bence. Beni kurtaran yer burası. Ya inanın yani şu çamaşır makinesi var ya, hayat kurtarıcı bir şey. Nazar değmesin. Kaç senelik makinem. Bunun üzerine de arkadaşlar Allah nasip ederse ileride Yani kış ayına doğru artık geçti ama bir kurutma makinesi istiyorum. Yani bunun hemen üstüne bebekliyseniz gerçekten artık ihtiyaç haline dönüşüyor çünkü. <laughs> Sebebini soracak olursanız da bu mini'nin kıyafetleri. Çok fazla kıyafetimiz çıkıyor. Çünkü atabiliyorsunuz. Yani kusuyor, aksırıyor, tıksırıyor vesaire. En ufak bir şeyde ben kıyafetini değiştiriyorum. Biraz önce elime şu çorabı aldım arkadaşlar. Ve hani şu kestiğimi unutmuşum. Bacağı üşümesin de böyle yapmıştık. Çünkü diğer bacağının açıkta kalması gerekiyordu kontrol için. Bunu böyle kestim. Böyle içim bir buruk oldu. Kıyamam. Çorabına senin. Kilotlu çorabını da buraya böyle asıyorum. Çünkü yine lazım olabilir. Bunu hatıra olarak saklayacağım ya. Atmayacağım bunu kesinlikle. Ve çamaşırlar asıldı. Atoş'umun ancak yetiştiririm. Yarın da ütü yapacağım. Şimdiden bu işlerimi halletmek istedim. Burayı da toparladım güzelce. Bir de şurada bir çamaşır deterjanı sepetim var. Bunu çok seviyorum. Bunu da yeni almıştık. Bunu göstermemiştim size ama bizim oradaki yapı marketten almıştım. Bir de bunu yeni aldım arkadaşlar. Bunları diğer evde aldım ama size gösterememiştim. Burada bakım ürünlerim vesaire hepsini güzelce yerleştirdim. Bu çok konforlu oldu buraya bakın. Böyle. Burada Atoş'umun sepeti var. Kapatalım. Yanında da bizim sepetimiz var. İkisini karıştırmıyoruz çünkü. Burayı kapatalım artık. Yemeğin son halini size de göstereyim. Bunları bilerek böyle yaptım dediğim gibi. Bunları ayrı ayrı alıp da üzerine bu garnitürden ekleyebilirim. Ziyan da olmasın istedim bence. Gayet de güzel oldu. Bunlar da diğer yeni gelen perdelerim. Şöyle ışıktan birazcık kaçayım. Rengi yine aynı bu şekilde. Ben bundan 2 tane sipariş vermiştim rengini görebilmek için. Hani olmazsa iade edecektim. Çok güzel yakıştı bunlar salonuma. Şöyle size de göstereyim. Burada Tombi'yim var. Uyandı. Aşkım.
Oğluşum günaydın. İyi misin? Bence daha iyi gibi. O sesler makineden dolayı şu an makineye bağlı. Ara ara Atayı makineye bağlıyorum. Biraz önce korkmuştum hani tıkanıklığı devam ederse vesaire diye ama şu anda Ata iyi. Buhar aldıktan sonra rahatladı bence. Yani bu buhardır, ilaçtır, çok zor durumda kalmadan vermiyorum. Eğer ciddi bir durum seziyorsam mutlaka ki önce buhara başlıyorum. Zaten Calpol ara ara Ata alıyor. Üşüttüğü zamanlarda, işte böyle sürekli yattığı zamanlarda biraz daha hani normalde eskiden fizik tedavileri düzenli bir şekilde devam ediyordu ama zaman zaman da hani fizik tedavilerden ayrı kalıp enfeksiyon geçirdiği dönemler oluyordu mesela. O dönemlerde biraz bir tık daha böyle Calpol oranı artıyordu. İşte doktora danışarak antibiyotikler başlanıyordu. İşte kanları alınıyordu vesaire, kontroller yapılıyordu. Şu anda kontrollerimiz çok aksadı. Gidemiyoruz. Şu anda gitmekten çok korkuyorum. Neden? Oraya gittiğim zaman biliyorum ki hastane enfeksiyonu kapacak ve ikisi birlikte olduğu zaman hani şu haliyle oradaki hastanede aldığı virüs inanın ki Atay'ı daha kötü duruma sokacak. Evde ben kendim bakmaya özen gösteriyorum o yüzden. Yani bu tabii herkese göre değişir ama ben artık Atay'la öyle bir bütünleştim ki, Ata'nın her şeyini öyle bir anlıyorum ki ben bu konuda kendime güvendiğim için ve bu gibi süreçleri birçok kez yaşadığım için artık Ata'nın ne durumlara ne tepki vereceğini az çok anlayabiliyorum. Hatta azdan daha fazla anlayabiliyorum. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ata şu anda iyi. Yani bütün işte yapılacak her şeyi yaptım bence şu anda. Ve herhalde 3. gündeyiz. Bu 3 günlük bir vlog oldu. Devamı da getirmek istedim. Çünkü bundan önceki vloglar biraz daha kısa geldiği için uzun vloglarımı daha çok seviyorsunuz. Şimdi biz Tarık'la birlikteyiz. Alışveriş yapmaya gidiyoruz. Evde hiçbir şeyimiz kalmamış arkadaşlar. Ufak tefek bir şeyler alacağız. Onun dışında da yağımız bile bitmiş ya. Evde hiçbir şey kalmamış. Ataya babaannesi bakıyor. Babaannesine emanet ettik. Bir yarım saatte de alışverişlerimizi yapıp eve geçeriz. Bir de evin içine de bunaldık tabii, otur otur yani ben bunaldım tabii. Tarık yine çıkıyor ediyor ama hava değişikliği de olsun da öyle bir çıktık dolaşıyoruz şu anda. Peyniri meşhur olan bir yere geldik. Evde zeytin peynir yok. En önemlisi zaten onlar. Kahvaltılıklar. Şimdi buradan zeytin peyniri alacağız. Ve bakalım neler var. Kuru bamya. Bu ne? Yeşil çay. İçer misin? Doğal kurutulmuş diyor. Bence bundan bir tane alalım. Yeşil çaydan.
Nasıl yeşil çay ya?
Burada erik marmelatı var. Ayva reçeli, portakal, kuşburnu. Bal istiyorum ben bir de de. Nasıl bir bal acaba? Çam balı. İçeri bakalım gel. Meyve sebze reyonu.
Evet, 2 tane alalım onda. Evet.
İki tane mi alayım? Ha, bir tane alalım ya, yakın gittikçe alırız.
Bir tanesini.
Tulum, tereyağı, bergamot.
Bergama alayım ya. Bergama.
Ondan ne kadar vereyim? Şurası oluyor efendim. Ne kadar istersen.
Onun yarısı kadar versen yeter.
Evet, şimdi biz alışverişlerimizi yaptık. Bence alacaklarımızı aldık. Bunlar yeter. Sadece bir ekmek yok evde. Ekmek alacağız. Bir de kasaba uğrayıp kıyma alacağız. Onu ben böleceğim güzelce, dolaba koyacağım yemeklik olarak. Daha önce baktığımız ev tutulmuş. Buralarda bayağı bir ev bakmıştık. Şu anda bakıyorum böyle göz gezdiriyorum da ev yok yani. <laughs> İyi zamana denk gelip bulduk bence. Ev bulmak bu dönemde çok zor. Yaz dönemi çünkü buraya genellikle öğrenciler geldiği için. Şu anda telefondan çekim yapıyorum bu arada. O yüzden ışırtı gelebilir. Ara ara böyle duraksıyorum. Ve çok güzel şeyler var ya. Baksana el emeği neler yapmış sepetçi. Bak şurada. Çok güzeldi. Göz gezdirdim biraz önce. Bir de burada bizim organik bir şeyler aldığımız yer var. Atatürk Orman Çiftliği var. Oranın kefiri çok güzel oluyor. Belki oradan bir kefir alabiliriz. Bir de oranın dondurması çok güzel oluyor ya, yazın. Bakayım kapanmış. <laughs>
Ya burası işte.
Demoğlu yazıyor ama Atatürk Orman Çiftliği'ydi normalde o.
İsim değiştirmiş.
İsim değiştirmişler. Aynen, ya da süt ürünleri var. Ay, birbirinden güzel şeyler var. Girip acaba çekim yapsak izin verirler mi kefir alsam? Neyse sonra alırız ya. Aynen. Gidelim şimdi. İşlerimiz var. Şimdi işlerimizi halledelim Tarık'la birlikte. Sonra hemen evimize gideceğiz. Filtre kahve aldım bugün. Filtre kahve içeriz eve gittiğimde. Güzel bir kahve yaparız. Kahve köşemde birlikte. Atay'ı da gösteririm size. Ala Design mı? Şeylere de bakıyorum da değişen bir yerler var mı vesaire diye. Oy.
Ne değişmiş?
<laughs>
Bir dünya dükkan açılmış yani.
Evet, bir sürü dükkan açılmış. Bir de Atanın böyle doğum günü organizasyonu vesaire yaptıracağım bir yer vardı. Bu tarafta bir yerle görüşmüştüm. Buralara da bakıyorum. Hatta şey vardı burada. Kreş gibi bir yer vardı. Orada doğum günü partileri yapılıyordu. Tabii şimdi bunların hepsi hayal oldu. Bana doğum günü de yapacak mısınız, yapmayacak mısınız diye soruyorsunuz ama artık çocuk 4 yaşına girecek. Korkumdan maalesef ki doğum günü yapamıyorum. İptal ettik yani şu anda. İnşallah 4. yaşında bu Covid biterse güzel bir şekilde kutlarız. Ama bu saatten sonra <laughs> eğer doğum günü kutlayacaksak evde böyle bir organizasyoncuyla anlaşıp o şekilde doğum günü kutlaması yaparız diye düşünüyorum. Çünkü doğum günleri bizim için çok özel. Özellikle Atan'ın doğum günleri çok özel. Böyle bir organizasyon yaparız yani, bakalım. Çok konuştum değil mi? Şimdi biz eve gidemedik. Birkaç işimiz daha çıktı.
Onları hallediyoruz. Jüpiter var biliyorsunuz, Jüpiter'i almaya geldik. Ondan sonra eve geçeceğiz. Başka işlerimiz de var, onları da halledeceğiz. Geldi herhalde böcük.
Ben de kız, ben de kızım.
Jüpiter'cim merhaba. Nasılsın? Sevindin mi?
He.
Evet, biz Jüpiter'i almaya geldik. Bir selam ver. Seni çok özlemişler. Merhaba de.
Merhaba.
Atayı özledin mi?
Evet, özledim.
Biz nereye taşındık? Senin yakınına taşındık. Seni daha iyi görebilmek için. Ata da seni çok özlemiş.
Parka getirdiniz mi peki?
Hayır, seni bekledik işte.
Parka getirdiniz mi?
Daha getirmedik. Seni bekliyoruz. Jüpi kuşum olmadan asla dedi Ata. Jüpi kuşum olmadan gitmem parka dedi.
Geleceğim ben atanın yanına da.
<laughs> Nasıl sevindi? <laughs> Sevgilimle aynı mahalleye taşınırken ben. Bir şeyler söylemek ister misin? Hı? Benim de kanalım vardı. Kanalıma abone olun de.
En büyük gezegen.
Hayır de ki benim de kanalım vardı. Benim de kanalıma abone olun de. Buraya bak.
Benim de kanalıma abone olun.
Evet, çok güzel videolar çekiyorum de.
Çok güzel videolar çekiyorum.
Bir de çok tatlıyım de. Ne olur takip etseniz de takip edin beni de.
Takip edin beni.
Hadi ya de. <laughs> Evet, mutlaka ki Jüpi'yi de takip edin.
Yeter yeter ya içeride.
Onun da kanalı var. <laughs> Konuş konuş. <laughs> Utandı şimdi.
Şimdi arabaya bineceğim şimdi, tamam.
Evet. Tamam, hadi arabaya bin, sonra konuşuruz.
Hadi gel.
Evet, eve geldik. Alışveriş bitti. Burada tereyağı, peynir ve bergama peyniri var. Sodalarımız var. Böyle bir alışveriş yaptık. Sonrasında da yakındaki bir kuru yemişçiye gittik. Bunları aldık. Ve tabii ben de buradayım. Ben de inanılmaz yoruldum. Oradan oraya koşuşturmaktan. Alışverişlerimizi yaptık en azından. Evin eksiklerini aldık. Bir de bu aralar hani abur cubur işine birazcık ara verip kuru yemiş olarak beslenmeyi istediğim için güzel bir alışveriş yaptık. Hani seçerek, beğenerek. Atoş, anne kapanışa doğru geliyor.
Bugün annem bizde. Kayınvalidem baktı Atoş'uma. Şöyle göstereyim. Atoş da burada. Atoş! Babaannemle parti yaptım arkadaşlarım de. Parti çok güzeldi de.
Oo, hem de ne parti ne parti.
<laughs> Neler yapmış Atoş, neler yapmış. Her yeri batırmış Atoş.
Çok çok şeyler becerdi. Çok. Üstünü başını da değiştirdim yeni.
Ama ne yapayım babaanne ya de, ne yapabilirim ki de.
Ama çarşafında ıslak yer var, haberin olsun.
Değiştiririz onun hepsini ya. Gazimiz burada yatıyor. Oy, kıyamam ben sana Atoş.
Ha, çok bacağını hareket ettirdi. Çok.
Evet evet. Ondan dolayı işte altını falan değiştirirken çok zor oluyor.
Çok zor.
Canı da acıyor, ağlıyor da. Altını değiştirmek için 2-3 kişinin olması gerekiyor. İshal olunca mecbur annem de yapmak durumunda kalmış tek başına. Atoş.
Bayağı sesli sesli ağladı hem de.
Kıyamam ben sana Atoş. Kıyamam ben sana anneciğim. Nasıl güzel bakıyorsun sen öyle, maşallah sana. Maşallah Atoş. Hadi kapatalım artık videomuzu burada. Hadi canlarım da kapatalım artık de. Kapatalım artık de. Bay bay, kapatıyorum. Kapattım.